Evet sevgili izleyiciler. Oğuzeli Karataş köyündeyiz. Burada İbrahim abinin traktörü New Holland marka TD4 75B. Bunun kronik bir e, hastalığı var.
Hastalığı var.
Power Shuttle dediğimiz şu kol.
Ürün. Evet. Arka ön yapmıyor.
Geriye geçerken, öne geçerken sorun yapıyor. Bu İbrahim Bey bu traktörü kaç defa servise götürdünüz?
Dört sefer.
Dört sefer götürdü bir sonuç alamadınız.
Mehmet Ali Bey. Yok alamadım.
Bu shuttle değil bu.
Sonuçta yani düz şatır.
Düz shuttle'ı.
Düz shuttle, evet.
Evet.
He.
Olduğundan dolayı devamlı sıkıntı yaşıyorduk. Neredeyse kolum kırılacaktı. Ondan dolayı geçmiyor arkadaş. Nasıl bir mühendisse bunu yapan, icat eden uğraş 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 artık yakma net derecesine geldim traktörü. Mustafa kardeşimizi çağırdık sonra sağ olsun. İki günden beri uğraşıyor traktörümüzün üzerinde.
Ben de şahit oldum bu olaya. Adam
Kendi, kendi icatlarından bir nevi iyileştirme yaptı. Ya, çözemediler.
ben gördüğüm kadarıyla şu debriyajı debriyajı oradan söktü buradan. Oradan kolu molu bir şeyler kaynak maynak yaptı. Mustafa Bey nasıl yaptınız bunu?
Uzatma yaptı Mustafa Bey. Bilmiyorum ek yaptı.
Bu şeyi
Shuttle'ı ana kolda bir uzatma yaptım. Çeken halat kısmında, ön pabuç kısmında biraz uzatma yaptım.
Evet.
Debriyajın halat kısmının çeken aparatında bir parça kaynakla uzatma yaparaktan debriyaj mesafesini kısalttım. Bu şekilde ayarlayaraktan
Şu anda sorunsuz yaş sorunsuz
normal normal bir şekilde sorunsuz
Evet, evet.
geçiyor. Bir deneyelim.
bir şekilde geçişleri geçişleri
Evet arkadaşlar.
İbrahim Bey.
rahatlamış bir şekilde normal shuttle'ı çalışıyor.
Evet. Bir çalıştıralım traktörümüzü.
İbrahim Bey bir vites geçişlerini bir göster bakayım.
Traktörümüzü çalıştıralım efendim. Evet, çalıştırıyoruz.
Koskoca New Holland eee fabrikasının mühendislerin yapamadığını burada Mustafa Bulut yaptı.
Mustafa Bey yaptı. Evet,
Bak geçişlere bakın şu anda çok rahat bir şekilde evet.
Şu anda boşaldı.
Sorunsuz bir şekilde.
Arkaya attı.
Evet.
Bir boşaldı.
Hiçbir sorun yok.
Bir öne geçti.
Evet.
Şu anda düzeldi. Allah razı olsun Mustafa Bey'den bizi kurtardı. Yoksa bu traktörü yakacaktık arkadaşlar. Evet.
Ve başka bir sorun şu anda başka bir sorunu gideriyor değil mi Mustafa Bey?
Ya ufak bir fren ayarı var.
Ee, el freni çok şey mi kalıyor?
Onu yapıyor Mustafa.
Ne Mustafa, Mustafa Bulut bu son sorun ne bu el freniyle
Çok çekiyordu.
El freninin ayarını düşürüyorum abicim biraz.
ilgili? He çok
Çok çekiyordu.
Tutmuyordu.
He.
Evet.
Şu anda onunla uğraşıyor.
Kurtulduk Allah'a çok şükür. Traktörümüz yanacak diyorsa.
Buradan New Holland'ın fabrikası mühendislerine sesleniyoruz. Bu traktörün kronik rahatsızlığını gidermek istiyorsanız Mustafa Bulut'la iletişime geçin. İyi günler diliyoruz. Kolay gelsin.